Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok pratik, yumuşacık poğaçalar yapacağız birlikte. Bu tarif mayasız olduğu için acil misafirlerinize hemen hazırlayabilirsiniz. Çok pratik bir tarif. Mutlaka deneyin. Evet, 2 su bardağı yoğurdum var. 1 su bardağı sıvı yağım var. 1 tatlı kaşığı tuzum, 2 paket kabartma tozum ve toplamda 6 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Unun markasına göre biliyorsunuz değişebiliyor. Kontrollü kullanın. Kıvamını göstereceğim video boyunca. Evet, yoğurdumu ilave ediyorum karıştırma kabıma. Önce sıvı malzemeleri karıştıracağız. Sıvı yağımı da ilave ettim. Şimdi elimle biraz karıştıracağım bu iki malzemeyi. Evet, tuzumu da ilave ettim. Karıştırıyorum ve azar azar un ilave edeceğim arkadaşlar. Unu birden boşaltmayın. Bir anda kas katı bir hamurunuz olabilir. Her zaman için unumuzu poğaça ve kurabiyelerde azar azar ilave ediyoruz. Kabartma tozumu da ilave ettim bu esnada. Evet. Görüyorsunuz. Kıvam aldıkça un ilave ediyorum. Yumuşacık pufidik pufidik poğaçalar olacak. Mayalanma derdi olmadığı için de çok pratik. Şimdi hamurumun kıvamına bakın lütfen. Evet, bu şekilde ele yapışmıyor ama yumuşak bir kıvamda. Evet, tezgahıma aldım. Şöyle bir yoğuruyorum bir 30 saniye kadar. Ben toplamda 25 adet poğaça elde ettim bu hamurdan. Yumurta büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Gördüğünüz gibi yuvarlıyorum. Bu şekilde hazırladığınız zaman çok pratik oluyor. Önce böyle yuvarlaklar yapın, daha sonra hepsine aynı anda şekil verin. Evet. Çok güzel. Hepsi eşit oldu gördüğünüz gibi. Şimdi elimle hafif bastırıyorum. Ben beyaz peynir kullanacağım iç harcı için. Siz zeytin, kıyma, patates nasıl arzu ederseniz tamamen sizin zevkinize kalmış. Evet, ortasına peynirimi koyuyorum. Kenarlardan topluyorum ve yuvarlak şekil vereceğim. Şimdi tekrardan böyle yuvarlıyorum gördüğünüz gibi.
Hamurumun kıvamını görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar yumuşak. Evet, ortaya doğru topluyorum. Daha sonra bu kısmı alta getirip avucumun içiyle tekrar şeklini düzeltiyorum. Evet. Evet, şimdi poğaçalarımı galeta ununa buluyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Ben iki çeşit yaptım. Kenarda görüyorsunuz. Siz de dilediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Evet, şimdi 180 derece ısınmış fırında pişiriyoruz. Evet, nar gibi kızardılar görüyorsunuz. Yumuşacık. O kadar güzel kokuyorlar ki. Şimdi size yumuşaklığını göstereceğim. Çok sıcak. Evet. Adeta mayalı bir poğaça gibi. İçi de çok güzel pişiyor. Mutlaka tavsiye ediyorum arkadaşlar, deneyin. Dediğim gibi farklı şekiller de verebilirsiniz. Çok yumuşak, çok güzel bir hamur. Görüyorsunuz içi de ne kadar güzel pişmiş. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.